Ah kalbim, ne imtihanlardan geçtin sen. Sabret, sabret ki müjdeli sabaha uyanasın. Ne kadar alçaktan uçarsan, düştüğün zaman o kadar az incinirsin. Kibri bırak, alçak gönüllü ol. Üç sözden fazla değil, tüm ömrüm şu üç söz. Hamdım, piştim, yandım. Büyük bir derdin olursa Allah'a dönüp büyük derdim var deme. Derdine dön ve büyük bir Allah'ım var de. İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Kalp bir bahçe gibidir. Onda mutlaka bir şeyler bitecektir. O halde güzel şeyler ekin ki güzel şeyler bitsin. Ey dostlar! Hayat Dersleri kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız. Rabbim, sana muhtaç olmak en büyük zenginliğimdir. Senden başkasına muhtaç eyleme beni. Sen düşünceden ibaretsin. Gerisi et ve kemiktir. Gül düşünürsen gülistan olursun. Diken düşünürsen dikenlik olursun. Eden kendisine eder. Yapan bulur ve çeker, unutma. Kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.